Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz kirbit oynuyoruz. Değil mi Eloş'um?
Evet.
Şimdi ben oyunu anlatıyorum size. Bu taraf dayak. Burası gelirse jandarma. Burası paşa. Paşanın dediği olur. Jandarma da dayak söyleyecek, yani dayak atacak. Af gelirse aftır, tamam mı? Oyunumuza başlıyoruz. Elo başla bakalım. Af geldi.
Ben de. Atıyorum.
Evet, Ömer'de sıra. At bakalım Ömüşko.
Hayır, dayak.
Ay, dayak geldi ama jandarmamız yok şu an. Paşamız da elimizde yok.
Af.
Af. Yumoş sende sıra, at bakalım. Oo, jandarmamız Hümeyra. Şimdi paşamı bulalım.
Ben
Paşa bulalım paşa. Hadi Ela, paşa atsın. Ela ne? Oo, jandarma oldu Ela. Jandarma.
Jandarma.
Evet, sıra Emir'de. Emir at bakalım. Bakıyoruz. Oo, jandarma. Tamam, jandarmamız Emir'dir. Hümeyra sıra sende. At bakalım ne geliyor.
Af.
Af geldi.
Ben de.
Paşamız yok ortada hala.
Jandarma.
Jandarma geçti elimize. Ömer de sıra, tamam. Ömer jandarma. Evet arkadaşlar, sıra Ela'da. Ela at bakalım. Bakıyoruz. Paşa Elo. Tamam, jandarmamız da zaten Emir'de. Emir'deydi jandarma. Sıra Hümeyra'da. Hümeyra at bakalım. At. Ne geldi? Dayak. Dayak geldi. Jandarma Emir sendin. Ela söyle anneciğim, kaç tane vursun?
5.
5 tane.
Emir hızlı vur.
Normalde kızartır. Evet arkadaşlar, sıra Hümeyra'da. Hümeyra at bakalım. Bakıyoruz. Oo, paşa geldi. Tamamdır. Emir sıra sende. At at at.
Aa, bırak çok benim kaşımda arkadaş.
Ne geldi?
Af.
Af geldi. At bakalım, sıra sende. At. At hadi.
Dayak.
Aha, dayak geldi. Hümeyra söylüyorsun. Ver Emir'i. Ver. Sıra Emir'de. Emir attı. Ne çıkıyor? Dayak. Hümeyra söyle, kaç tane vursun? 4 tane vur anneciğim. Vur.
1,
Hızlı hızlı hızlı.
4.
Vur vur, ver bir tane beleş. <laughs> Aferin. Biraz sıra sende, at bakalım. Bakıyoruz. Dayak çıktı.
Geldi.
Ömer. Vuruyorsun. Ela söyle, kaç tane yesin?
5.
5 tane. Vur bakalım. Ya o kadar hızlı vurma, yazık. 2, 3.
Tamam hadi yavaş. Getirsene.
<laughs> 4. Ya çok hızlı vurmayın ya o kadar. Elo. Sıra sende anneciğim, at bakalım.
Paşa
Oo, paşa geldi. <laughs> Tamam. Arkadaşlar oyunumuz bitti. Oyunumuz bu şekilde devam ediyor. Paşa, jandarma, dayak, af. Oyunumuz bitti. Eloş'um.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.